Merhaba arkadaşlar. Bugün bir TERSİKAN devriyesi yapayım dedim. O gün 3 sefer gittim, çıkamadım, geri döndüm. Arkadaşlar da burada, avcılar geldi az önce, gittiler. Yani arkadaşlar dediysem bu Afşinliler, Gülübucaklar, Gerdekliler karışık herhalde. Tabii ben görmedim de arabalarını park ettiler burada, etmişlerdi. Bir bakayım gelim dedim de bakayım gideceğimi de pek sanmıyorum çünkü oho, birisi sıkmış burada. Orada yerde mermi vardı. Kaç gündür gidemiyordum ama içim içimi yiyordu Terskan'a. Ama avcılar yukarıdan geldiklerine göre dedim ben de giderim zar. Ama kötü bir taksiyle gelmişlerdi yani küçücük bir taksiydi ama o geldiğine göre ben de giderim. Ama bir de bakayım dedim hele. Deneyim. Tabii bu arada arabayı da zorlamamam lazım. Zaten geçenlerde arasına giderken şey düştü. Baksana araba gidemiyor. Burada yokuş ya. Şöyle kenarlardan haydi haydi haydi. Ya ben işi biliyorum ya. Hayır. Zikzak yapa yapa. Ama yukarı doğru giden hiçbir araba görmedim. Geçen dediysem bir tek dün elektrik idaresinde geldiler. O sokaktaki şeyleri yazıyorlar. Ne diyorlar ona? Lambaları, direklerin lambalarını yazıyorlar. Her ay yazmak zorundalarmış.
Şimdi adam bana dedi ya sen manyak mısın kardeşim dedi ya. Ne işin var senin dedi bekçilikte. Suyum donunca adama dedim benim su dondu dedim. Susuzluk çekiyorum dedim. Bu 5. gündür yılbaşından bu yana. Allah'tan ki aşağıda çeşme var. O çeşmeden su alıyorum. Hortum çektim. Evin yukarısına kadar biraz yaklaştırdım. Çünkü yokuş aşağı insan kayıyor yani. Bir iki sefer de kaydım hatta da. Kar olduğu için bir şey olmadı. Şimdi şu anda bir sorun yok ama şu ileride illaki sorun olacak. Şurada bile zorlanıyorsak orada hiç gidemeyiz. Çünkü ya bu bahar aylarında normalde burada geçiş kolay olur. En berbatı orası. Bizim köyün muhtarı benim şeyime giden, yollarımız çok güzel. Tabii çok güzel ya. Yolumuz çok mükemmel ya. Allah senden razı olsun yani. Yani al bir tane araba koy bakayım şu yola. Birkaç sefer git gel ön düzüne yaptır. Ne bileyim. Arka düzüne yaptır. Biraz cebinden para çıksın bakayım. Yollarımız çok güzel diyebilecek misin? Merak ediyorum. O yüzden lafa geldi mi o biçim. Yani cebinden nasıl olsa para çıkmıyor. Onun bunun arabasına biner ön tarafa. Muhtar porsuyla. Evet. Buraya kadar. Maalesef daha fazla zorlayamayız. Olmaz. Çünkü çıkmaz. Bir de lastiklerim kış lastiği olmadığı için o adam dün geldi 4x4 ne çıktı. Başka da hiç giden yok zaten. Baksana üzerine kar yağmış. 4x4 ancak çıkar. Bir de kar lastiği olsa ki ne olacak? Kar zaten arayı dolduruyor lastikleri. Ancak zincir takacaksın.
Geri geri gidiyoruz vallahi. Sarkuniye derler ya. Tarsıxana le tarsıxana. Lele ganim zar bu ya katiye can ale. Kinge var ya hiç kercana. <coughs> Ya şu tüp deyince de uyuz oluyor. Bu neyin nesi ya? Video çekiyoruz. Orada sırıtıyor hemen. Tüp. Ne var ya? Tip, tip de ne? Adam burada çıkabilecek miyiz? Hoppala. Cuppala. Kaldık mı burada? Eşek kafa. Geri geri gitmedik. Vallahi burada kalacağız. Durum onu gösteriyor. Haydi koruyucu melek, beni zorda bırakmasın sen. Öyle bir şey bana yapamazsın. Haydi. Evet, yapamaz zaten. Sade bir korku verdi bize, o kadar. Bir daha gitme dereceğiz.